Bölüklü Yaylası'nın doğasında, manzarasındayız. Bölüklü Yaylası'nın güzelliklerini, doğasını, yansımalarını sizlere aktarmaya ve sunmaya çalışıyorum.
Uçup gittin buralardan, canımın canı neredesin? Uçup gittin buralardan, canımın canı neredesin? Gittiğin yer çok mu uzak, dönülmeyen yerde misin? Gittiğin yer çok mu uzak, dönülmeyen yerde misin? Gel yağmur ol gel, gel rüzgar ol gel. Bulutlar yoldaşın olsun, Allah'ım seni korusun. Yolun açık aydın olsun, turnalara tutun da gel. Gel yağmur ol gel, gel rüzgar ol gel. Bulutlar yoldaşın olsun, Allah'ım seni korusun. Yolun açık aydın olsun, turnalara tutun da gel.
Şimdi hangi yaban elde, belki dağda esen yelde.
Yaylaya girmiş bulunmaktayız.
Şimdi hangi yaban elde, belki dağda esen yelde. Allah aşkına dön gel de, şu gönlüme bayram olsun. Allah aşkına dön gel de, şu gönlüme bayram olsun.
Bugün Alaplı'nın Gümeli beldesi Bölüklü Yaylası'ndayız. Bölüklü Yaylası'nı yerinde görelim, gezelim ve bir değerlendirelim dedik. İsmail Güngör ile ben ve iş arkadaşlarımızla Alaplı Gümeli beldesi Bölüklü Yaylası'nda güzel bir geçireceğiz inşallah. Yaylayı şöyle havadan, karadan güzel görüntülerle, güzel çekimlerle sizlere aktarmaya ve sunmaya çalışacağız.
Ben buraya ilk defa geldim. Gerçekten hayran olmamak elde değil. Muazzam bir atmosfer, muazzam bir doğal güzellik var. Eski bir yerleşim yeri olduğu kanısındayım bu bölgenin. Dağların ardında böyle bir burada bir vadiyi andıran bir yerde kurulmuş burası. Her tarafından soğuk sular geliyor. Buz gibi. İnsanın elini üşütüyor yani. Gerçekten değil mi?
Evet, sulara baktığınızda gerçekten soğuk. Yani bölge tam bir su kaynağı, her türlü ağaç çeşidinin bol olduğu bir bölge. Aynı zamanda Yığılca ile sınırken bir zamanda bir taraftan da Devrek ilçesi. Şu anda bu taraftan Devrek, Eğerci, Aksu üzerinden Devrek'e inebiliyorsunuz.
Evet.
Yani öyle bir toprak bir yol da var. Buraya da Alaplı üzerinden geliyorsunuz. Alaplı'dan gelirken Gümeli'den sonra beton yol yapılmış. Yaklaşık 1-1,5 kilometresi toprak olarak herhalde doğal güzelliğini korumak toprak olarak bırakılmış. Böyle bir yer burası. Böyle bir güzellik, böyle bir doğa güzelliğine sahip. Zamanında yerleşen güzel bir yerleşim olarak girmiş. Yazın insanlar burada sürekli burada kalıyorlar. Kışında kısmı olarak kalanlar var bildiğimiz kadarıyla. Gerçekten keyif alınacak yazın günlük gelinebilecek yer. Bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam burada bu konaklardan kiralama da yapılıyor. Bu çadır da kurulabiliyor buraya. Tabii belediyeden izin alınarak oradan gerekli girişimler yapıldıktan sonra bunlar da burada sağlanıyor. Temmuz aylarında yanılmıyorsam Temmuz aylarında burada bal festivali yapılıyor. Biliyorsunuz bölgenin kestane balı, acı balı meşhur. Özellikle Gümeli'nin acı balı bu bölgede çok çok meşhur. Onu da Temmuz ayında takip ederek gelmenizi tavsiye ederiz. Bu festivali görmenizi tavsiye ederiz. Burası hem festival havası hem piknik havası güzel yerlerden bir tanesi.
Gerçekten yaşarken cenneti görmek gibi bir şey burası arkadaşlar.
Evet.
Samimi söylüyorum. Her türlü ağaç var. Kirazından yabani fındığına kadar çok çeşitli. Ötüsü çok yoğun olan bir bölge. Ne diyeyim yani, gerçekten çok uzatmaya gerek yok. Gerçekten cennetten bir köşe değil mi?
Evet, gerçekten cennetten bir köşe.
Şöyle baktığınızda muazzam bir yer ya.
Yani baktığınızda su burada. Burada elektrik yok. Burada tamamen yaşam doğal, tamamıyla doğal. Hayvancılık yapılıyor, arıcılık yapılıyor. Yani bal, börtü, böcek derler ya, onların hepsini burada yaşayabiliyorsunuz. Gerçekten öyle. Büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık hepsi bu bölgede var. Yani Gelip görmeye değer. Tabii bu gelip görmek kurallar çerçevesinde de buralara geldiğimizde nasıl geldiysek öyle dönmek şartıyla, çöpümüz varsa çöpümüzü geri ya da çöp konteynerine atmak şartıyla burası bir sonuçta bir tabiat parkı. Tabiat parklarını iyi değerlendirip iyi korumak lazım.
Alaplı'dan Gümeli beldesine geliyorsunuz. Gümeli'den buraya beton yol yapılmış. Yaklaşık 35-40 kilometre.
Gümeli'den 26 kilometre civarında.
Alaplı'dan yani toplam.
Alap'tan 35-40, yani Gümeli'den de yaklaşık 26 yani 25 kilometre civarında bir yol.
Öyle bir şey. Ama gelirken öyle 35-40 kilometre değil de sanki 5-6 kilometre gelmiş gibi oluyorsunuz. Hani sağa sola bakmaktan, o güzellikleri seyretmekten zaten kendinizi <laughs> alıkoyuyorsunuz.
Evet, aynen, aynen. Biz şimdi çekimlerimize devam edelim. Arkadaşlar bir taraftan hazırlık yapıyorlar. Onların yanına da geçelim. Onları yalnız bırakmayalım.